Kenan. Bu gece gelmeyeceksin sandım.
Bir sofra hazırlasana şöyle rakılı falan.
Tamam.
Annesinin kuzusu uyumamış mı? Berna teyzen sana bu öpücüğü yolladı. Uyu artık hadi.
Babam da öpecek mi?
Baban uyudu bile. Hadi şimdi sıra sende. Hemen gözlerini kapatıyorsun.
İyi geceler anne, ben uyudum.
Aferin sana. Hadi iyi geceler.
Öğrenemedin gitti. Önce dua.
Hadi bakalım.
Bu sofra nur, kaza bela geri dur. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Bu evin insanları cümle kulları sıkıntı çekmesin, yoksulluk görmesin. Amin. Hadi yiyin.
Kızım boğacak mısın çocuğu?
Geç kalıyorum da baba.
Sen bırak kızım, ben yediririm.
Ekin ben seni bırakırım.
Hadi görüşürüz anneciğim.
Anne gitme.
Gitmem lazım oğlum.
Anne okula gidiyor oğlum. Güle güle.
Çocuk haklı. Yanında istiyor annesini değil mi?
Zaten son senem. İstesem de uzatamam, bursluyum.
Bekle beni Ekin.
Ben ne zaman okula gideceğim?
Sinan okula gidene kadar boyum yirmi santim uzamazsa kendimi intihar ederim, söyleyeyim.
Aa, ağzından yel alsın. O ne biçim laf öyle oğlum?
Ne yapayım? En ön sırada oturmaktan bıktım.
Baban da liseye gelinceye kadar boyatmamıştı oğlum. Bir karıştı böyle. Sen ona çekmişsin.
Basketbola mı başlasam diyorum.
Bir lokma da.
Afiyet olsun.
Ne o Sarp Bey? Uyku tutmadı mı gece?
Yasemin'i düşünürken uyuyamamıştır o.
Sevdiğimi deli sever benim kankam. Heh.
Evet.
Yasemin demeyin bana.
Ne oldu? Gönlünü alamadın mı yoksa?
Bir evlilik lafı tutturmuş, ne desem ikna edemiyorum.
Pek haksız sayılmaz değil mi?
Çok sağ ol anne. Her zaman beni desteklersin.
Bana kızma ama dört sene flört olmaz Sarp.
Bizim zamanımızda dört ayda huysuzlanmaya başlardı kızlar. Sizde yine iyi.
Öyle mi Orhan Bey? Siz de bir sene flört, bir sene nişanlı, toplam iki seneyle rekor kırmışsınız. Tebrik ederim.
Şaka bir yana, annen haklı oğlum.
Vallahi kanka, evliyim diye söylemiyorum. Harika bir olay. Değil mi babacığım? Ee, inan Yelda ile yaşadığımız bu mutluluğu başka hiçbir şeyde bulamazdım yani. Üstelik Orhan babamla Feryal annem de bu mutluluğu tamamlayan birer nimet benim için. <laughs>
Yalakalığı bırak Serkan.
Aa, aşk olsun Yelda. Samimi duygularım bunlar benim.
Duy, duy! Beraber hovardalık yaptığın arkadaşının lafları bunlar. Bak oğlum, hayatın bir düzene girer. İşlerin başına geçersin.
Ne? Ee, nasıl yani babacığım?
Doğru değil mi Serkan?
Ee, doğru babacığım, doğru da... E, işin başında ben olunca hani şey dedim.
Hı.
Evlenirsem seni yerinden ederim Serkan. Bunu bilesin. Ne oldu? Hiç sesin çıkmıyor bakıyorum.
Artık bir şey ifade etmiyorlar ha?
Ne?
Fotoğraflar diyorum.
Ha, onları mı söylüyorsun?
Evet. Ekin adında bir kız vardı.
Çok geçmişte kaldı.
Merak etmiyor musun?
Yelda ne dememi bekliyorsun?
Hiçbir şey.
Çok merak ettiysen söyleyeyim. Evet, artık bir şey ifade etmiyor.
Unuttum diyorsun yani.
Unuttum. Çünkü mecburdum. Beni terk edip Kenan'la evlendi. Artık başka bir hayatı var. Benim de.
Bu kadar basit ha?
Hayır. Hiç basit olmadı.
Tamam. Kızma.
Kızmadım.